Şimdi arkadaşlar Shadow Fight'taki animasyonları izliyoruz. Güzel, gerçekten güzel animasyonlar var. Oha! Bir kılıçla abi 3-4 kılıç havaya, iki adamı da yukarı attı. Havaya ve yukarı ağzına. Ve gölge. Kapıyı açtı. Abi mühürlerle açılmıyor mu kapı? Nasıl açtı? Şerefsiz Titan ve adamlar var orada. Sonra gölge şeyi. Ah. Ah, aynı benim hayatım gibi ya. Ağzına sıçayım. Biz orta çağda mı yaşıyoruz? Gölge. Durdu. Bu gölge şey abi inanılmaz bir güç veriyor bana. Ah, Hermit'in ağzına sıçtı. Ah! Şerefsiz Shogun'un da ağzına sıçacak. Ah. Abi burada en komiği bak bak. Gör şimdi bak bak bak. Bak. Bak abi Lynx'e bak şimdi, bak bak Lynx'e bak. Wasp. Wasp. Bak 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 Lynx'e bak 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 bak. <laughs> Abi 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 böyle bir şey yok. Abi bu gerçekten komik ama ya. Abi komik geliyor, komik. Ve kasap. Titan şerefsizi. Ve Shadow Fight 2. Abi bunun biraz küçük olması gerekmiyor mu diyeceğim. Küçük. Evet arkadaşlar, ilk animasyonumuz böyleydi. Bir de Gölgeler Kapısı animasyonumuz var. Ben Titan'da olduğum için yani Gölgeler Kapısı da açıldı. Yani animasyonu açıldı yani. Başka. Gölgeler Kapısı açıldı. Bakın. Ne oluyor abi? Dörtleri yakar. Ve sabit. Ne yapıyorum lan ben? Konuya basayım. Konuya basayım. Konuya basayım. Konuya basayım. Konuya. Hadi ya. Merhaba abi, gördüğünüz gibi tilki koydum. Kurt koymaya çalışmıştım ama tilkiymiş o. Gerçekten bazen Shadow Fight sinirimi bozuyor. Ama çocukluğumun ne denir ona? Çocukluk hayalim Shadow Fight benim için ya. Abi bu kılıç daha bitmedi mi? Bir de arkadaşlar şeyimiz var. Şuradan iyi açayım şunu. Şu animasyonumuzu da bir izleyelim. Uzun zamandır yapmak istediğim bir videoydu bu. Wasp ne ya? Maytaklı abi.
Demin niye müzik yoktu abi ya? Gölge onun önüne atlayabilir ha bak. Gölge onun önüne atlayabilir ama elinden tutuyor. Onun üstüne niye gelmiyor abi? Bak gölgenin üstüne gelmiyor. Mayın üstüne gidiyor. Niye? Şerefsiz Titan. Gülüşüne sokayım senin. Senin ağzına sıçacağız oğlum, bekle. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız bu kadar. Daha fazla animasyon videosu değil de Shadow Fight 2 videosu için beğenin yani. Şimdiye kadar 200 videomda abi 10 beğeni topladım. 2 beğenisi olan videom yok abi. Hepsi tek tek. Ama bir gün gelecek. Şimdi burada konuştuklarımı dünya dinleyecek. Ayandı. Yani öyle bir şey olmayacak da görüşürüz arkadaşlar. Yine gerizekalıya bağladım. Gerizekalıya bağlamak zayıfların işidir. Görüşürüz.